Aşıklar kervanı düşmüş ırağa, düşmüş ırağa. Yine bir başıma çıktım yollara. Yaban çöllerinde düşmüşüm dara, düşmüşüm dara. Kumlara gömüldü sürmeli devem. Oy devem, oy devem, yürü gidelim, yürü gidelim. Sürmeli gözüm sevem, kalk da gidelim. Oy devem, oy devem, yürü gidelim, yürü gidelim. Sürmeli gözüm sevem, kalk da gidelim. Devem der hastayım, nasıl koşayım, nasıl koşayım? Şu yüce dağları nasıl aşayım? İzin ver Allah'ım, ben de coşayım, ben de coşayım. Kumlara gömüldü sürmeli devem. Oy devem, oy devem, yürü gidelim.